Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sizlerle konuşamadım ya. Sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Öh, tamam. Bazıları Among Us diyor, bazıları Among Us diyor, bazıları Amah diyor. O nasıl bir şey ya? Ve online sık diyorum. Game. İşte. Daha tamam, turuncu birisi yok. De hileyi kullanabilelim de inşallah biz impostor oluruz da biz impostor oluruz. O zaman hemen <laughs> maça geçelim. Evet arkadaşlar, diyor. İmpostor benim ya. Oo, oğlum. Şuraya saklandım. Vent'e gireyim. Vent'e giriyorum. Ananı, Vent'ten çıktığımı gördü. Oğlum. Şu anda var ya hiç belli değil. Benim katil olduğum şu anda hiç belli değil. Ben şu anda görevini yapan sakin bir şey. Oha oha oha. Aramızda iki katil var galiba. Yok, tek benim. E şöyle bir yazalım biz de. Yellow diye yani. Bir kafadan atalım diyeceğim de yellow ölmüş ya. Şey şey. Green. Green diyelim o zaman. Ya bir şeyleri atacağız artık yani. Çünkü yani biz impostor olmayalım. Bazıları bana oy veriyor. Bak birisi bana oy vermiş. Hiç küfür etmeyelim. Kimse atılmıyor. <laughs> Ama var ya bu katil olması <laughs> olmaylısı. Çalışıyor abiciğim, çalışıyor. Çalışıyor. Biz yalanımızı söylemeyiz. Ben de gir ve çık. Ananı ve şimdi birisini öldüreceğim de. Ay kaç. Kaç. Kim? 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 Oha! Oh. Hadi. O da ben değilim. Girin girin. Girin impostor diyorum. Ve bunu da gönderiyorum.
Arkadaşlar. Şu anda bir kişi oy verdi bana galiba. Evet, o yeşil bana oy verdi. Yok, vermedi de arkadaşlar. Yine olmuyor ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş giden lan, daha yarısından yarısından cuk kadar az, cuktundan da mikroptan az, ondan da şundan az daha, yani o kadar çok görev tamamlanmamış bence. Yani o kadar da çok çok görev tamamlanmamış. Ölüm korkuyorum. Birisi beni görüyor diye. Uf, çok korkuyorum. Şu anda korkum yani öyle böyle değil. Ya, içimdeki bir kalp sızlaması bir şey var. Belki bir anda birisi çıkar diye var ya. O kadar korkuyorum ki. Ki tabii ki de ben çok kötü bir kötü nasıl bir konuşmaysa çok kötü bir katil olduğum için benim abicim ne denir ona? Ne bileyim artık, ben de artık görev yapıyorum <laughs> gibi. Lan kime basıyorsun? Daha kimse ölmemiş ki başka. Ölmüş. Ben dile gelsin. Dur. Evet, bunu yazıyorum ve bunu gönderiyorum. İki saattir de pro diyorlar ya da. Oğlum bak, sonunu anlayacaklar. İkide bir bak değiştiriyorum ben de. Sonra şey olacak. Evet, onu katil seçtiler. Onu Speed Vector'de yeşil var. Yeşil atılıyor. Ne dedim ben? Ben dile yes what no sponsor. Eee diye kaldınız değil mi? Şimdi var ya, şöyle hepinizin önünde ventten gidip ventten çıkacağım. Hepiniz bak, hepinizin önünde size öldüreceğim lan. Onun önünde vente giriyormuşum bir de. Nerede? <laughs> Ben değilim, ben değilim. Ben asla değilim. Bu da size kapak girsin, anladınız mı? Ben tabii ki de arkadaşlar ben kazandım böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, videomuzu biliyorum ki kısa oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayacaksınız biliyorum ama hoşçakalın.